Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız 2018 model FordCourier Blackline bu aracımız. Bu aracımızın orijinal Sync ekranına geri görüş kamerası montajımızı yaptık. Onun dışında gizli özelliklerimiz olan alarm, kapı kilitleme, korna bildirimi, otomatik kapı kilitleme, Sync ekranına klima sekmesinin eklenmesi ve açılışta SD tema gibi özelliklerimizi açtık. Cam sürelerimizi kısalttık arkadaşlar. Şimdi isterseniz yapmış olduğumuz geri görüş kamerasından göstermeye başlayalım. Geri görüş kameramız bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde komple bagaj butonumuz değişiyor arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz parça değişiyor arkadaşlar. Kameralı bagaj butonu olarak direkt plakalı kısmımıza takılıyor. Herhangi bir delme kesme işlemi yapılmıyor aracımızda. Şimdi aracımızın ekranına bakalım. Şu an aracımızdayız. Geriye aldığımızda bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arka kısmı gayet net bir şekilde göstermektedir. Kameramız üzerinde çizgilerimizin olduğu bölümde şu beyaz kısım olan arka tamponumuzdur. Aracımızın arka tamponunu da göstermektedir. Bu sayede geri geri yanaşırken çizgilerimiz de hareket edecek. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde şimdi geri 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 görmüş olduğunuz gibi istediğimiz gibi son saniyeye kadar yanaşabiliyoruz bu şekilde. Aracımıza şöyle gösterelim. Aracımız onun dışında klima sekmemizi yaptık. Klima sekmemiz bu şekilde. İster ekranımız üzerinden klimayı yönetebiliriz. Buradan açtığımız zaman görmüş olduğunuz gibi aşağıdan da aynı şekilde klimamızdan da açılmaktadır. Buradan değiştirdiğimiz zaman klimamız üzerinden de değişmektedir görmüş olduğunuz gibi. Klimamız aynı şekilde buradaki sesli komut üzerinden de klimayı yönetebiliriz. Bu özelliği açtıktan sonra sesli komuttan da aynı şekilde çalışmaktadır. Onun dışında kapıları kilitlediğimizde korna bildirimi, otomatik kapı kilitleme gibi özelliklerimizi aktif ettik. Bu işlemler için kanalımızdaki iletişim bilgilerinden videomuzun altından da ulaşabilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.